Nisan'da %3 artış gördük enflasyonda. Sence yıl sonuna kadar bu görünüm nasıl seyreder?
Merkez Bankası'nın hep vurguladığı reel açıdan değer kazanan TL senaryosu bu iki ayda gerçekleşmemiş oldu. TL mevduat oranlarında kısmen bir geri çekilme söz konusu. Çok ciddi oranlardan bahsetmiyorum ama 1 puan, 1,5 puanlık son bir aya baktığımızda geri çekilme söz konusu. Dolayısıyla bu aslında yatırımcının hala dövize olan talebinin devam ettiğini gösteriyor.
Altın bu senenin en fazla konuşulan ve sorulan enstrümanı oldu diyebilirim aslında.
Evet.
Hareketlilik yeniden artmış durumda. Burada hangi unsurları takip ediyoruz?
Ya en başında gümüş bir değerli metal. Dolayısıyla güvenli liman ihtiyacı burada önemli. Eğer piyasalarda güvenli liman arayışını arttıran bir haber akışı varsa altınla birlikte gümüşün de değer kazanmasını bekleriz.
Merhaba, bugün ünlü Co Araştırma Bölüm Direktörümüz Murat'la birlikte Mayıs ayı beklentilerimizi paylaşacağız. Hoş geldin Murat.
Merhabalar, hoş bulduk.
Dün açıklanan enflasyon verisiyle başlayalım istersen.
Tabii.
Nisan'da %3 artış gördük enflasyonda. Sence yıl sonuna kadar bu görünüm nasıl seyreder?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz. %3'lük bir beklenti, %3'lük bir gerçekleşme söz konusu, 3.1'lik bir beklenti. Yani çok yakın aslında birbirine rakamlar. Piyasayı rahatsız etmeyen bir rakamdı. Burada piyasanın aradığı şey 12 aylık bazda rakamı geri çekilmeye devam etmesiydi ki zaten 10 aydır geri çekilme görüyorduk. Yani bu niye önemli? Dezenflasyon sürecinin devam ettiğini göstermesi bakımından bizim yakından takip ettiğimiz bir şeydi. 10 aydır geri çekilen bir yıllık enflasyon vardı ve 11. aya da bu hafta açıklanan veriyle birlikte taşınmış oldu. Tabii burada ilk 4 aya baktığımızda %13 civarında bir enflasyon rakamı görüyoruz. Enflasyondaki artış oranı %13 olarak gerçekleşti. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini ise %19-29 bandı biliyorsun. Burada tabii bizim takip edeceğimiz şey yıl sonunda Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini tutacak mı tutmayacak mı? Bunun gerçekleşmesi için önümüzde 8 ay kaldı. 8 enflasyon rakamı göreceğiz. Dolayısıyla %29'luk rakamın gerçekleşmesi için ortalama baktığımızda 8 ay boyunca enflasyonun %1.6'lık oranlarda artış göstermesi gerekiyor. Bu ne kadar olası bir ihtimal dersen şöyle söyleyeyim sana. 5 yıllık ortalamalara bakmak gerekir bence. 5 yıllık ortalamalara baktığımızda biz aslında Mayıs dışarıda kaldığında %2'nin altında bir enflasyon rakamı görmüyoruz. Ama Mayıs'ta %2'nin altında bir enflasyon gerçekleşmesi 5 yıllık ortalamalar baz alındığında mümkün. Fakat ondan sonraki aylarda bu çok olası görünmüyor. Dolayısıyla bu %29'luk hedefin tutturulması çok kolay görünmüyor bugünkü şartlar altında bir değerlendirme yaptığımızda ki piyasa beklentisi de zaten enflasyonun yıl sonuna geldiğimizde ağırlıklı olarak %30'un üzerine yükseleceğine işaret ediyor. Bu açıdan Merkez Bankası'nın atacağı adımlar oldukça önemli olacaktır önümüzdeki dönemde. 22 Mayıs'ta Merkez Bankası'nın enflasyon raporu açıklanacak. Bu ayın en önemli konu başlıklarından bir tanesi içeride bu olacak. Orada tabii Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmininde bir değişiklik yapıp yapmayacağı piyasaların odaklanacağı ana konu başlığı olacak. Bir de tabii ki enflasyon raporuyla birlikte Merkez Bankası biliyorsun zaman zaman para politikasına dair de önemli sinyaller verebiliyor. Bu da tabii ki piyasalar açısından enflasyon raporunun önemini 22 Mayıs öncesinde biraz daha arttırıyor.
Petrol fiyatlarındaki düşüşün enflasyona etkisinin ne olmasını beklersin? Sence bu aylıkta 1.6'yı tutturma hedefine bizi yaklaştırır mı eğer Brent petrolde düşüş sürerse.
Petroldeki geri çekilme tabii ki önemli ama burada önemli olan günlük bazda geri çekilmeler değil. Yani bir gün bakıyorsunuz 60 doların altına gerilemiş durumda ama iki gün sonra yeniden 65 dolara yaklaşıyor. Dolayısıyla ortalamalar bazında baktığımızda aslında o kadar ciddi oynaklıklar söz konusu olmayabiliyor. Bu da tabii ki enflasyon tarafında baktığımızda çok anlamlı şekilde beklentileri etkileyen bir durum değil ama cari açık tarafında tabii ki cari dengedeki iyileşme beklentileri biraz daha hızlandırıyor.
Yansımayabilir. Peki şimdi TL'deki görünüme geçecek olursak, enflasyonu göz önünde bulundurduğumuzda bu ay özellikle euro dolar paritesindeki kuvvetlenme sebebiyle, yani eurodaki primlenme sebebiyle de dövizde de bir miktar yukarı yönlü hareketler gördük özellikle sepette.
Tabii. Hı hı.
Sence bu TL'yi nasıl etkiler?
Şöyle söyleyeyim, şimdi Merkez Bankası'nın aylardır aslında geride bıraktığımız aylara baktığımızda vurguladığı en önemli şey TL'nin reel olarak değer kazanmasıydı. Fakat geride bıraktığımız son iki aya baktığımızda Mart'ta, Nisan'da TL sepet karşısında Mart'ta %6 değer kaybetti. %6'nın üzerinde değer kaybetti. Nisan ayında ise %4'ün üzerinde bir değer kaybı söz konusu. Yani o Merkez Bankası'nın hep vurguladığı reel açıdan değer kazanan TL senaryosu bu iki ayda gerçekleşmemiş oldu. Yılın başından bu yana baktığımızda ilk 4 ay itibariyle baktığımızda orada da %14 civarında bir kayıp söz konusu sepet bazında TL'nin değer kaybı %14 civarında seyrediyor. Enflasyonda da %13.4'lük bir yükseliş var aynı zaman diliminde. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda hani geçen ay görmedik, Mart'ta görmedik ama yılın başından bu yana da o reel değer kazanımı artık TL'de şu an için görünmüyor. Fakat bundan sonraki aylarda artık böyle mi olacak diye bakarsak TL'nin en güçlü avantajı bir kere faiz desteği. Yani %49 oranında Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti söz konusu. Dolayısıyla bunun bileşik faizine baktığımızda %60'ı aşan, %63'ü aşan bir rakam görüyoruz. Bu da tabii ki TL'nin önümüzdeki süre zarfında atılan makro ihtiyati tedbirlerle, adımlarla birlikte biraz daha dirençli bir performans sergilemesini sağlayabilir gibi görünüyor.
Evet, Merkez Bankası'nın elinde gerekli araçların olduğunu da biliyoruz aslında. Faizin hala dediğin gibi %49'la fonlayan bir Merkez Bankası var. Ve dün aslında yine zorunlu karşılıklarda bir miktar artış olduğunu gördük birçok kalemde. Yabancı para mevduatlarda 200 baz puan civarındaydı yanılmıyorsam.
Evet.
Bunun da aslında faizlerin biraz yukarı yönlü hareketlenmesiyle birlikte bu reel getiriye de yaklaşıyor olduğumuzu söyleyebiliriz zannedersem.
Yani şöyle söyleyebilirim, Merkez Bankası'nın attığı o makro ihtiyati tedbirler, adımlar oldukça önemli. Çünkü bu nihayetinde çok büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde mevduat faizlerini biraz daha yukarı taşıyacaktır. Yani TL'nin aslında faiz desteğini biraz daha güçlendiren bir etki yaratabilir. Burada önemli olan aslında şey, yani geriye dönüp baktığımızda mevduat, TL mevduat oranlarında kısmen bir geri çekilme söz konusu. Çok ciddi oranlardan bahsetmiyorum ama 1 puan, 1,5 puanlık son bir aya baktığımızda geri çekilme söz konusu. Dolayısıyla bu aslında yatırımcının hala dövize olan talebinin devam ettiğini gösteriyor. Neden önemli bu? Merkez Bankası'nın aslında faiz desteği evet gerçekten önemli ama diğer taraftan yatırımcıların TL'ye olan güveninin daha fazla artması gerektiğine işaret eden de bir durum. Çünkü bakıyorsunuz %49 faiz var, bileşiği %63'e geliyor. Getiriler gerçekten TL bazında getiriler oldukça kuvvetli.
Ama diğer taraftan yatırımcının hala dövize yönelimi de devam ediyor. Dolayısıyla bu bir noktada aslında TL'ye olan güvenin de artması gerektiğine işaret eden bir durum. Bu nedenle Merkez Bankası'nın yaptığı evet çok önemli ama önümüzdeki aylarda TL'ye olan güvenin de güç kazandığını muhtemelen piyasalar görmek isteyecektir. En azından TL mevduat oranlarındaki o geri çekilmenin yerini belki de bu mevduattaki artışlarla birlikte, mevduat oranlarındaki artışlarla birlikte yeniden TL mevduat oranlarında belki de yukarı yönlü bir eğilim görebiliriz. Ama net de toparlayacak olursak evet TL Mart'ta Nisan'da kötü bir performans sergiledi. Fakat arkasında güçlü bir Merkez Bankası var, kararlı bir Merkez Bankası var, güçlü bir faiz desteği var. Bu nedenle önümüzdeki dönemlerde Mayıs ayında bunu tabii ki dahil edebiliriz. Daha dirençli bir TL görme ihtimalimizin ben biraz daha arttığını düşünüyorum.
Evet, bu yani zaten yeni programın başlangıç sürecinden beri düşündüğümüzde aslında TL'de reel getiriyi sağladık. Fakat bu sene özelinde, yani Trump'la başlayan süreçte aslında sene başından bu yana TL'de bir miktar zayıflık da görmüş olduk.
Evet.
Dünyadaki tüm oynaklıktan ötürü, küresel problemlerden ötürü de bir yandan diyelim.
Doğru.
Peki bunların ışığında Borsa İstanbul'da yön tayin etmek sence evet <laughs> nasıl?
Zor. Şöyle söyleyeyim, Borsa İstanbul'da işte takip ediyoruz. Çok uzun zamandır aslında yatay seyreden, çok net bir şekilde yön tayin etmekte zorlanan bir endeks söz konusu.
Hı hı.
Neden böyle? Öncelikle bir katalist eksikliği kendini çok net bir şekilde belli ediyor. Yani insanları, yatırımcıları hisse senedine yöneltecek bir katalist çok fazla yok.
Hı hı.
Diğer taraftan faizlere bakıyorsunuz. İşte az önce konuştuğumuz gibi TL faizlerin çok güçlü olması da yatırımcının biraz beklemede kalmasını, parasını TL'de değerlendirmeye çalışmasına neden oluyor. Bu nedenle hisse senetlerine yönelimin aslında çok kuvvetli olmadığı bir dönemden geçiyoruz. Yani teknik açıdan da bir şeyler söylemek gerekirse uzun süredir bant hareketi vardı. 9600 puan seviyesini aşamayan bir endeks vardı ve oradan da zaten bir geri çekilme gördük. 9250'lere kadar geri çekildi endeks.
Hı hı.
Bu seviye alttaki bizim destek noktamızdı. Bunun kırılmasıyla birlikte 9000 puana biraz daha yaklaştık. Önemli olan burada 9000 puanın biraz destek olarak çalışmasıydı.
Hı hı.
Kuvvetli bir destek olarak çalışmasıydı. Bunu piyasa görmek istedi ve gerçekten de 9000 puan civarında biraz toparlanan, yukarı yönlü tepkiler veren endeks söz konusu. Bugün itibariyle hala 9250'nin altında kapanışlar söz konusu, bunu görüyoruz ama eğer 9250 aşılırsa kısa vadede belki endeksin biraz daha yukarı yönlü eğilimini güç kazandığını görebiliriz. Dikkatimi çeken bir başka nokta da şu bence. Hacimlere baktığımızda hacimlerde anlamlı bir toparlanma söz konusu değil. Yani evet endeks 9000 puan seviyesinin etrafında toparlandı.
Maalesef.
Burada destek buldu, taban oluşturma çabası söz konusu, yukarı yönlü tepkiler de geliyor ama bu tepkilerin gerçekten kuvvetli bir eğilime, kuvvetli bir momentuma dönüşebilmesi için hacimlerin de buna eşlik etmesi gerekir.
Hı hı.
Fakat şu anda grafikleri açıp baktığımızda fiyatlar yukarı yönlü tepki verdiğinde bile hacimlerin ortalamalardan çok fazla uzaklaşmadığını görüyoruz.
Maalesef. Hı hı.
O yüzden eğer yukarı yönlü bir eğilim olacaksa bunun bir sinyalini de bence hacimlerde de görmemiz gerekir.
Doğru, çok haklısın. Özellikle düşen hacimle birlikte 9000'den cılız tepkiler veriyor olsak da yeni bir hikaye başlatamadık aslında borsada.
Evet, aynen öyle oldu.
Biraz yüksek faizin ve garanti paranın demek istemiyorum ama garanti getirinin daha çok yanında olmak istedi yatırımcı doğal olarak, evet.
Evet, faizlerin kurbanı oldu. <laughs>
Peki altın bu senenin en fazla konuşulan ve sorulan enstrümanı oldu diyebilirim aslında.
Evet.
Hareketlilik yeniden artmış durumda. Burada hangi unsurları takip ediyoruz?
Yani bir kere o değer kazanımını bize getiren şeyler nelerdi diye bakarsak, birincisi gümrük vergileri konusu. Amerika'nın uygulamaya koyduğu gümrük vergilerini yarattığı rahatsızlığın insanlara, yatırımcıları daha çok güvenli liman arayışına yöneltmesi en önemli nedendi. İkinci neden doların değer kaybı. Dolar üzerinde oluşan baskının da tabii ki doğal olarak altın üzerindeki yukarı yönlü tepkiyi tetiklemesi beraberinde geldi. Dolayısıyla bu ikisi aslında 3500 dolarlara doğru bir hareketi de tetikleyen ana unsurlar olarak çalıştı. Fakat hem son dönemde geride bıraktığımız haftalarda Trump yönetiminden gelen ılımlı açıklamalar, gümrük vergileri konusunda işte anlaşma yaklaşıyor, bazı ülkelerle görüşüyoruz, yakın zamanda anlaşma imzalayacağız diye ifade ettiği sözler ve diğer ülkelerden de aslında buna pozitif cevapların gelmesi güvenli liman ihtiyacının o kadar yüksek olmadığını piyasaya gösterdi. Bu geri çekilmenin birinci nedeniydi. Ve bu açıklamalarla birlikte aynı zamanda doların da son dönemdeki değer kaybının ardından denge bulmaya başladığını, yukarı yönlü tepkiler vermeye başladığını gördük parite karşısında. Dolar endeksinin güç kazandığını gördük. Bu ikisi zaten birleşince ons altında o sert yükseliş yerini biraz daha düzeltmeye bıraktı ve 3200 dolar seviyesine kadar geriledik. Ama bugün itibariyle yeniden bir değerlendirme yaptığımızda şimdi Trump yönetimine bakıyoruz, Trump'ın açıklamalarına bakıyoruz. Yeniden vergilere daha fazla vurgu yapan açıklamalar söz konusu. Yeniden yeni vergilerin geleceğini açıklayan bir yönetim söz konusu. Dolayısıyla böyle olunca da yeniden güvenli liman arayışı ön plana çıkmaya başladı ve bugün itibariyle yine işte 3400 dolar seviyelerine doğru bir kez daha yönelen bir ons altın görüyoruz. Burada tabii ki belirleyici olacak nokta gelecek açıklamalar. Bir anlaşma olacak mı olmayacak mı? Yani Mayıs ayında bizim yakından takip etmemiz gereken en önemli konu başlığı belki de bu. Trump yönetimiyle Amerika ile diğer ülkeler arasında bir ticaret anlaşması olacak mı olmayacak mı? Çünkü Avrupa ile yapılmazsa, Çin'le yapılmazsa onlardan gelecek cevaplarla birlikte ticaret savaşlarının daha da kızıştığını görme ihtimalimiz söz konusu.
Bir misillemeye dönüştüğü noktada muhtemelen.
Bu tabii ki enflasyonu arttıracaktır muhtemelen bu bütün ülkelerde zaten. Özellikle Amerika'da enflasyonu yukarı yönlü tetikleme ihtimali söz konusu olabilir. Büyüme tarafında sıkıntılar yaratma ihtimali bence çok çok yüksek olur. Bu nedenle oradan gelecek açıklamaların biraz daha değerli metallere yön vermesi beklenebilir. Yani gümüşü de aslında burada konuşabiliriz.
Evet, ben de onu soracaktım. Altın çok ciddi bir yükseliş kaydetti. Gümüş onun kadar yükselemedi ve yatırımcılar da altın rallisini kaçıran yatırımcılar da bir miktar altın alamadık ama gümüş alalım mı gibi bir şey görüyoruz aslında, geri dönüş görüyoruz.
Gümüş alabilir miyiz?
Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Hem teknik hem temel anlamda bir yorum alırsak.
Yani kısa vade için konuşacak olursak, kısa vadede şimdi 100 eşik seviye aslında altın gümüş rasyosuna baktığımızda o çok önemli bir seviye. Çünkü çok uzun zamandır buralar hiç görülmemiştik. Buralar piyasalar içinde bilinmeyen noktalar aslında bu bölgeler. Bu seviyenin üzerindeki noktaların aslında bir düzeltmesinin olması gerekir. Yani evet, altın gümüşe karşı aşırı şekilde değer kazanmış durumda. Zaten altında tek başına baktığımızda bile aşırı bir değer kazanımı söz konusu.
Bunun temelini aslında çok fazla içini dolduramıyorsunuz. 3500 dolarların ya da 3500 dolarların üzerine doğru yaptığı hareketlerin içini çok fazla dolduramıyorsunuz. Gümüş buna çok eşlik etmedi. Dolayısıyla bunun bir noktada evet bir düzeltmesinin olması gerekir. Yani gümüş lehine bir eğilim görebilmemiz gerekir. Ama illaki bu işte önümüzdeki birkaç hafta içinde olacak diye bir şey değil. Altın gümüş rasyosunu biraz daha orta vadeli ölçekte takip etmek gerekir ve orta vadeli ölçeğe baktığımızda o da bize burada kalınmasının çok doğal olmadığını, biraz gümüş lehine eğilimin güç kazanabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla gümüş yatırımcısı için şu önemli. Bu kısa vadeli bir yatırım olmamalı. Biraz daha orta vadeye bakıyorsa evet gümüşün altına kıyasla o açığı, o performans farkını kapatma ihtimali söz konusu olabilir.
Peki bu noktada hem temel hem teknik anlamda biraz söz edecek olursak gümüşün artışını veya düşüşünü etkileyen faktörler nelerdir?
Evet.
Yatırımcılar gümüşe yatırım yapmak istiyorsa neye göre karar vermeliler?
Hı hı.
Hangi beklentiyle almalılar sence?
Şimdi en başında gümüş bir değerli metal. Dolayısıyla güvenli liman ihtiyacı burada önemli. Eğer piyasalarda güvenli liman arayışını arttıran bir haber akışı varsa altınla birlikte gümüşün de değer kazanmasını bekleriz. İkinci nokta gümüş açısından özellikle bu çok önemli. Gümüş sanayide kullanımı daha yüksek olan bir element, metal. Dolayısıyla büyüme beklentileri burada oldukça önemli. Şimdi az önce konuştuk ya, altının performansı gümüşe kıyasla çok daha güçlü kaldı. Bunun sebeplerinden bir tanesi endişeler yüksek, güvenli liman arayışı yüksek fakat büyüme tarafında sıkıntı var. Büyüme tarafındaki sıkıntı da tabii ki sanayideki kullanımından dolayı özellikle gümüş üzerinde baskı yaratıyor. Bu nedenle eğer önümüzdeki dönemlerde büyüme tarafındaki o sıkıntılar aşılabilirse, yani şu anda büyüme beklentilerine bakıyorsunuz, Amerika için %1'in altında rakamlar konuşuluyor ki bu Amerika ölçeğinde bir ülke için gerçekten çok düşük bir rakam ki ilk çeyrekte de zaten çok zayıf bir rakam gördük. O yüzden bu ticaret anlaşmalarının yapılması önemli gümüş açısından. O destekleyici bir faktör olarak çalışabilir. O farkı kapatmasını belki de sağlayacak bir destek olarak çalışabilir. Belki şu düşünülebilir. Evet, bir ticaret anlaşması imzalandığında güvenli liman arayışı azalacağı için değerli metaller bundan negatif etkilenebilir. Ama altının negatif etkilendiği kadar gümüş negatif etkilenmeyebilir. Çünkü o ticaret anlaşması çok büyük ihtimalle büyüme beklentilerini de destekleyecek, büyüme beklentilerini de kuvvetlendirecek bir unsur olarak çalışabilir. Bu nedenle büyüme beklentileri kuvvetlendikçe, sanayi üretimi rakamları iyileştikçe ya da beklentiler iyileştikçe bunun tabii ki fiyatlamasını gümüşte görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. İşte az önce şeyden bahsederken altın gümüş rasyosunun biraz daha gümüş lehine hareket etme potansiyelinin orta vadeli olduğundan bahsederken aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Gümüşteki sanayideki kullanımı biraz daha koruyucu özellik getirebilir eğer bir anlaşma imzalanması durumunda altına kıyasla o farkı biraz daha kapatmasını sağlayan unsur olarak çalışabilir.
Yani ticaret savaşlarında sular durulacak, enflasyon biraz dizginlenecek, büyüme hikayesi başlamaya yakın dönemde muhtemelen gümüş yatırımcısı da biraz daha talepte bulunuyor olacak diye düşünebiliriz bu anlamda.
Tabii ama şu da önemli, şunu da söyleyeyim Belce. Bir anlaşma imzalansa bile ki bu anlaşmanın imzalanması demek aslında yine de bir önceki durumdan daha kötü bir durumda olacağız.
Hı hı.
Yani önce vergi yoktu. Şimdi çok yüksek vergiler var.
Bir vergi artırımı geldi, evet.
Şimdi anlaşma gelirse ne olacak? O çok yüksek vergiler biraz daha düşük vergilere gelecek. Ama yine ilk durumla kıyasladığımızda daha negatif bir tablo söz konusu.
Hı hı.
Bu nedenle enflasyon tarafında aslında işler hiç de o kadar kolay görünmüyor.
Hı hı.
Merkez bankalarının işi bundan sonraki dönemlerde daha da zor. O yüzden evet, güvenli liman arayışı belki biraz anlaşma imzalanırsa azalabilir, bu kar satışları getirebilir ama enflasyon açısından bakarsak şimdi değerli metaller enflasyona karşı da hedge olarak kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu açıdan enflasyona karşı hedge olarak kullanıldığı için ben böyle bir senaryoda bile anlaşma imzalansa bile aslında değerli metaller üzerinde öyle çok ciddi bir baskı oluşturacak, tablo oluşturacağını zannetmiyorum.
Hı hı. Değil mi? Doğrudan değil ama dolaylı olarak biraz aslında büyüme hikayesi de faiz indirimi anlamına geliyor. Derken yarın da FED toplantısı olacak.
Evet.
Aslında 4.5'ta sabit bırakması bekleniyor. Fakat metnin içeriği çok önemli olacak bu noktada.
Tabii.
Fed'in vereceği sinyaller hem değerli metaller açısından hem borsa açısından tam olarak beklentinin nedir? Tüm piyasa dinamiklerini nasıl etkiler aslında genel bir soru olsun.
Tabii. Yani şöyle söyleyeyim, Merkez Bankası'nın Fed'in son yaptığı açıklamaya baktığımızda 25'er baz puanlık 2 faiz indiriminden bahsediyordu 2025 yılında. Ama geldiğimiz noktada beklentiler belirgin şekilde değişmiş durumda.
Hı hı.
Enflasyon beklentileri o kadar ciddi noktalara ulaştı ki yıl sonu için TÜFE tahminlerine baktığımızda %3,5-4'lere varan bir beklenti aralığı bile görüyoruz.
Hı hı.
Bunun aynısını aslında PCE endeksi, çekirdek PCE endeksi için de söyleyebiliriz. Yani onda da yıl sonu beklentileri %3,5-4 bandına yaklaşmış durumda. Bu bantta beklentiler söz konusu. Daha da ilgincini söyleyeyim. Michigan Tüketici Güven Endeksine baktığımızda orada alt kalemlerde 12 ay sonrası için enflasyon beklentisini görebiliyoruz ve 12 ay sonrası için enflasyon beklentisi inanılmaz bir şekilde %7'ye yaklaşmış durumda. Şimdi böyle bir noktada tabii ki Fed açısından da faiz indirmek, beklentilerin, enflasyon beklentilerinin yukarı yönlü hareket ettiği bir dönemde faiz indirimine gitmek çok zor. Çünkü Fed'in önceliklerinden bir tanesi bugüne kadar hep ne oldu? Enflasyonu kontrol altında tutmak oldu. Eğer enflasyon beklentileri bu kadar kötüyse ve tüketici harcamalarına baktığımızda bu kadar güçlü bir eğilim varsa, istihdam göstergelerine baktığımızda, en son tarım dışı istihdam rakamlarına baktığımızda orada çok ciddi bir bozulma görmüyoruz. Hani bütün ekonomilerde, beklentilerde, diğer makro göstergelerde bozulma varken bozulmayan iki kalem söz konusu ya da dirençli kalan iki kalem söz konusu diyeyim. Bir tanesi istihdam, diğeri de tüketici harcamaları. Tüketici harcamaları güçlü, istihdam güçlü, enflasyon beklentileri kuvvetli. Tabii ki Fed'in işi burada zor. Faiz nasıl indirecek? Yani piyasalarda beklentilere bugün itibariyle baktığımızda yıl sonuna kadar 75 baz puanlık faiz indirimi yapma potansiyelinden Fed'in bahsediliyor ama bu beklentiler eşliğinde çok kolay olmayacaktır bu. Fed'i faiz indirimine yönelten unsur ne olabilir dersek bu da tabii ki büyüme olacaktır. Büyüme beklentileri de nasıl enflasyon beklentileri çok yüksekse büyüme beklentileri de zıt yönde çok düşük beklentiler söz konusu. Amerika'da %1'in altında beklentiler, büyüme beklentileri görüyoruz. Hatta %0.8'lere inen beklentiler söz konusu. Böyle olunca da işte Fed'in bir karar vermesi gerekiyor. Fed bugüne kadar yaptığı gibi enflasyonu mu kontrol altında tutmaya çalışacak yoksa büyümeyi mi önceliklendirecek? Bu önemli. Eğer enflasyonu kontrol altında tutmaya çalışacaksa faiz indirmesi, o piyasaların beklediği gibi 3 faiz indirimi, 4 faiz indirimi o çok kolay olmayabilir. Ama Fed derse ki ben biraz daha büyümeye odaklanacağım. Bunu çok net bir şekilde tabii ki ifade etmez ama büyümeyi biraz daha ön plana çıkartmaya başlarsa o zaman o faiz indirimlerinin gelme hızı da muhtemelen artacaktır. Dolayısıyla burada Fed'in önceliğini o metinde görmek gerekiyor.
Görüyor olacağız. Verilere baktığımızda biraz daha sıkı duracaklarını, sıkı para politikası duruşunu sürdüreceğini söyleyebiliriz aslında. Daha doğrusu tam olarak sıkı para politikası da demeyelim bunu ama faiz indiriminde aceleci olmayacağını söyleyebiliriz ama tabii ki yarınki metninde görmek gerekecek.
Evet. Olamayacak. Evet. Evet.
Peki tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda bu ay portföylerde nasıl değişiklik yaptık?
Şimdi biz dengeli, dinamik ve atak biliyorsun 3 adet portföyümüz var. Bu portföylerin hiçbirisinde değişiklik yapmadık. Neden yapmadık? Onu şöyle özetleyeyim. Şimdi bugün Mayıs'ın ilk haftasındayız. Bir ay öncesine gittiğimizde Nisan'ın ilk haftasında konuştuğumuz konu başlıklarıyla Mayıs'ın ilk haftasında konuştuğumuz konu başlıkları birbirinden çok fazla ayrışmış değil.
Maalesef. Değişmiyor.
Diğer taraftan rakamlara bakıyorsunuz. Hani rakamlarda çok büyük farklılıklar var mı? Hani BIST 100 endeksi aşağı yukarı aynı yerlerde diyebiliriz. Hani paritede çok uzaklaşmadık bir yerlerden. Altında volatilite artmış durumda. Dolayısıyla böyle bir ortamda aslında biz portföylerin yapısına baktığımızda dengeli, dinamik, atağın şu anda olması gerektiği gibi hareket ettiğini düşünüyoruz ki zaten getirilerine baktığımızda da pozitif bir büyüme söz konusu. Orada da piyasa genelindeki hareketlere kıyasla iyimser bir tablo söz konusu. Böyle olunca da biz bu üç portföyümüzde Mayıs ayı itibarıyla bu anlattıklarımız çerçevesinde herhangi bir değişiklik yapmadık.
Evet, araştırma bölüm direktörümüz Murat'la birlikte Mayıs ayı beklentilerimizi paylaştık. Teşekkürler.